Şimdi bu çiçeğimizin, rokoko çiçeğimizin yapılışını göstereceğim. Ben öncelikle çizdim. Yerlerini belli etmek için. Ama bu çizginin içinden yapıyoruz. Şöyle yarım santimden biraz daha az bir mesafede yapıyoruz. Çıktım. Hemen yanından tekrar batıyorum. İğneme 20 dolama yapıyorum. Şu iki parmağımla doladığım yeri düzeltip şu iki parmağımla yine sıkı bir şekilde tutup ipimi çekiyorum. Bırakmadan yerleştiriyorum. Sonrasında bunu sabitlemek için şöyle dibinden batıp üst tarafından çıkıyorum. Bu şekilde de rokokomu sabitliyorum. Burayı özellikle söylüyorum ki hani şey olmasın. Çok asılmayın. Mesela şurada ben yapmışım aynı işi. Sıkmışım yani biraz. Ona dikkat edelim. Hemen sonrasında yuvarlak olacak şekilde hemen aynı işlemi tekrarlıyorum. 20 dolamamı yaptım. İki parmağımla sıkıştırdım. İğnemi çektim. Yerleştirdim. Dibinden batıp üst tarafından çıkıp rokokomu sabitledim. Sonrasında tekrar şurada yan tarafından çıkıp aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve artık 5. rokokomu yapıyorum. Zaten dediğim gibi şu yuvarlağı takip içinden bir yuvarlak o şekilde takip edersek herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Burada 5. yerimiz ayrılmış olacak. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Rokokomu 20 dolayıp tamamlıyorum. İki parmağımla sıkıştırıp yerleştirdim. Dibinden batıp üst tarafından çıkıp rokokomu sabitliyorum, tamamlıyorum.